Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's oynayacağız. Çoktandır çekmeyi düşündüğüm bir oyun zaten kendisi. Yani E S kadar bunun da çok izleneceğini düşünüyorum. Zaten iyi, şu anda bugün cumartesi yirmi yedi Eylül. Ben bu akşamki videoyu yükledim kanala. Pazartesi günkü videoyu da yükledim. Yayınlama tarihlerini ayarladım. Onları da lütfen yayınlandığında izlemeyi unutmayın. Çok güzel iki tane video geliyor. Biri E S, biri de e, sürpriz bir korku oyunu. Bu da sürpriz olacak aslında bir tek size, çünkü Five Nights at Freddy's çekeceğim bilmiyordunuz. Bu videonun sonunda yüksek ihtimalle Granny gelir ya da ne, ne çekerim hiç bilmiyorum da Granny sarmıyor çok. İzleniyor ama. Çok izleniyor. Çekerim yüksek ihtimalle o yüzden. Yani yirmi dört falan izlemiş en son. Neyse biz oyuna geçelim. Bu oyunu az çok biliyorum bu arada arkadaşlar. Bu oyunu az çok biliyorum. Daha önce oynadım. Yani birkaç kere. Woohoo! Geldik. Telefonu bizi. Şu an bak şu şunun sesini hiç hoşlanmıyorum, şunun sesine, biliyor musunuz? Şu konuşan kişinin sesi hiç hoşuma gitmiyor.
Hello? Hello, hello! Irritable at night too. So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, so we need to show them a little respect as a night watchman here, if any, is the fact that these characters only see you as a metal endoskeleton without its costume on.
Gece öyle bekleyeceğiz herhalde. Bakalım. Hareketlenme yok hala. Düşünüyorum. Aa bak.
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Celebrate yazan fotoğraftaki burnuna basınca ses çıkıyormuş. Şimdi anlamış oldum yani.
Um, now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic area.
Yeni öğrendim. Ben şu oyuncak Freddy'yi burnuna basınca ses çıkıyor sanıyordum.
So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of
Hadi abi çok konuştu ya. Saat bir oldu. İlk gece Foxy çıkabiliyor bazen. Foxy'ye de bakayım arada. İlerideki F NAF oyunları da oynayacağım bu arada. F NAF bir, F NAF iki, F NAF bir zaten. F NAF iki, F NAF üç, F NAF dört, F NAF Sister Location, F NAF Pizzeria Simulator hepsini tek tek oynarım yüksek ihtimal. İstek gelirse. İzlenirse yani. Saat üç oldu. Oo. Oo, aslan parçası gelmiş. Bu şekilde bakacağız artık. Çünkü abi gelecek birazdan. Şeydi, neydi adı? Bonnie'ydi ha. Altıma sıçtım. Freddy gelince tüm kapıları kapatmak gerekiyordur. Değil mi? Ya oğlum Freddy niye şimdi geldi ya?
Bu niye geldi şimdi? Saat beş. Birazdan biter süremiz. Saat biter yani. Arkada motor falan geçiyor Allah'ım. Fox şey de geliyor. Şey de geliyor şu anda. Neydi? Chica da geliyor. Kameraya bakmaya gerek yok. Full böyle yapsak yeterli olur. Ve ilk geceyi bitirdik. Ay, ilk gece bitti. Geldik ikinci geceye. Kameradan hemen bir bakalım, bir kontrol.
Uh, hello?
Adamın yüzüne direkt telefonu kapattım bu arada. İkinci geceyi de bu bölüm geçeriz diye düşünüyorum ya. Relax. Relax olacaksın baba. Gelir misiniz artık, bir tepki lazım bana çünkü. <laughs> Aa siktir, Bonnie çıkmış mı? Bir dakika lan. Bonnie yok. Evet. Foxy de yerinde, sıkıntı yok. Foxy sen yerinde uslusudur. Hep böyle yap bak. Hep burada kal böyle. Kral Foxy ya. Yerinde duruyor uslu uslu bak.
O ananı bir sikerim senin. Tamam mı? Seni önünde sikerim hatta.
Ananın amını ama şimdi. FNAF iki bundan daha zor arkadaşlar. Bunu daha önce oynadım çünkü ben biliyorum yani. Altıma sıçtım Bonnie'yi görünce bu arada. Dur abi bir dinlenelim, bir sakin.
Sakiniz. Elektriğimiz bitmesin. Bir duralım harbiden, bir dinlenelim, yoksa elektrik bitecek. Bitmemeli lan elektrik bu arada. Elektrik biterse yaşamayız. Yetmesi lazım elektriğin. Saat dört olsun, devam edelim. Arada böyle duraksamalar yapmam lazım. Yoksa şey bitecek. Power left bitecek. Elektrik demişim. Power'ımız bitecek. Foxy ananı sikeyim. Korktum bak. Foxy sen niye çıktın? Çıkmana gerek yoktu senin. Sen gayet iyiydin. Gayet iyi durumdaydın. Senin çıkmana gram gerek yok. Ne oluyor lan? Bu saatten sonra elektrik bitmez bence ya. Yeter yeter mi yeter. Ya abi. Hadi abi ya. Hadi ya. Foxy ya. Foxy geri gir yine. Yine geri gir Foxy.
Salam alaikum.
Foxy ananı korktum. Dur, kameraya bakmaya gerek yok. Şu anda sadece şu iki alana baksak şu şekilde yeterli. Hadi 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 hadi. Hadi. Elektriğimiz bitiyor abi bu arada.
Bu bölümü de burada bitiririz zaten gece ikinci geceye geçince. Bonnie gelince altıma bir sıçmışım ama yalnız var ya bir korkmuşum. Hatta hesabı yok birader. Hala duruyor Bonnie bak orada. Tamam. Foxy çıkma yerinden diyecektim. Bu geceyi de geçtik. Bu geceyi de geçtik. Gece üçü tabii ki de geçmeyeceğim. Diğer bölüme geçeceğim. Ee, videoyu beğendiyseniz videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İsterseniz de yorum yazarsanız yorumunuza kalp atıyorum, bazen de yorum atıyorum biliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.